Ne münasebet, ne münasebet, ne münasebet. <laughs> Aa, ne konuşuyorsunuz acaba? Evet, bence de ben sarıya oy vereceğim. Siz? Ben de sarıya oy vereceğim. Ben de. Ben herhalde kırmızıya veririm ama dostum onlar bizim hayatımızı kurtarmış, hatırlasana kaç kez. Haklısın. Ben de sarıya oy vereceğim. Zaten kırmızı bize biraz kötü davranıyor sanki. Haklısın. Acı biber rengi olduğu için olmasın. <laughs> Ayvah, herkes sarıya mı oy veriyor? He, o zaman sabotaj vakti. <laughs> Hadi bakalım çalalım. Aa, kırmızı hoş geldin. Gir içeri istersen. Yok yok, bir şey soracağım. Sarıcığım, sizde eski kasetler var mı? Oo, evde çok var. Yeni olanlar var mı? Var. Hatta pembe dün yeni bir şarkı yaptı. Ha, güzel. Rica etsem onu bana verir misin? Tabii, hemen satayım sana. Siyah, sarı, pembenin şeyleri neredeydi? Kasetlerim. Aa, çekmecede. <laughs> Al bakalım al. Bu çipin içindeymiş. Ama dur. Hı? Ne oldu sarı? Sana para falan lazım olur değil mi? Çünkü şarkı yayınlayacaksan eğer. Vereyim. Yok, gerek yok. Sadece ben şunu alayım. Teşekkürler. Pekala, al bakalım. <laughs> Paçayı kurtardık. Ah dostum ya. Ne güzel bir gün ya, değil mi? Bence hiç güzel bir gün değil. <laughs> Televizyona bak. Ha? Neden? Bakayım. Ne yapıyorsun? Affedersin, affedersin. Ha, ne olmuş? Aa! Kırmızı televizyon açmış. Vay be, demek tüm oylar ona gelecek he. Saçmalama sarı, tabii ki sana gelecek. Evet, ben kırmızı. Ve şimdi size yeni şarkımızı göstereceğiz. Sarı bana kendi elleriyle verdi. Pembeni yeni yaptı şarkıyı. <gasps> Ne? Sarı, sen benim çipimi mi verdin, o şarkı çipimi? Aslında sattım. Ne para verdi bir sana? Yok, ben ona vermek istedim ama o hayır dedi. Kandırmış seni. Aa. Evet arkadaşlar. Yakında başkan olacağı o müziği çalacağım. Hatta yarın hemen çalacağım. İsmi The Lost. The Lost şarkım yeni olamaz, olamaz. Sarı, ben şimdi seni Ben şimdi seni. Evet Zeynep, ben şimdi seni. Ha? Kapı çaldı. Kim kapıya bakacak, ben bakarım. Tamam zaten önce sen bak. Aman ya, hiç umursamıyorlar bir de. Ne var? Oo, nasılsınız memur bey? Ha? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Şaka yapmıyorsunuz öyle mi? Yok daha neler. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar vallahi bir memur geldi. Vallahi bana dedi ki soru hakkında bir bilgi almaya geldim dedi. Ben de verdim ona. Lan benim hakkımda bilgi neden veriyorsun nasıl ya? Lan ne yapayım size? Sarı kusura bakma da şu an bir memurdan söz ediyoruz. Aa, o da doğru bak. Belediye başkanı olunca hadi da şu memurlara bir mizah verelim. Haklısın. Ne bak yine bir şey çıktı. Hı? Yok artık bu da bu sabotaj, sabotaj, sabotaj.